Isubü T V canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öğrencisi Sude Aydoğdu. Bugünkü konuğumuz Motorlu Araçlar ve Ulaşım Teknolojileri Bölümü öğretim görevlisi Sayın Nihat Çivril hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Nihat Çivril, Keçiborlu Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisiyim. İlk ve orta öğrenimimi Denizli Çivril'de tamamladım. Daha sonra Denizli Endüstri Meslek Lisesi motor bölümünü bitirmek, bitirdim. Mütakibinde Ankara Yüksek Teknik Öğretmen Okulu motor bölümünü kazandım. Oraya geçtim. bin dokuz yüz seksen ikide Gazi Üniversitesi kurulduktan sonra Yüksek Teknik Öğretmen Okulu Teknik Eğitim Fakültesi'ne dönüştürüldü. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Makina Bölümü Otomotiv Anabilim Dalı'ndan mezun oldum. bin dokuz yüz seksen yedide Milli Eğitim'de göreve başladım Adana Motor Meslek Lisesi'nde. bin dokuz yüz doksan birde tayin ile Isparta, Isparta Endüstri Meslek Lisesi Motor Bölümüne tayin oldum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Keçiborlu Meslek Yüksekokulu'nda Otomotiv Teknolojisi programı açıldı. doksan sekizde burada göreve başladım.
Bölümünüzden biraz bahseder misiniz peki?
Bölümümüz bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz eğitim öğretim yılında e, Keçiborlu Meslek Yüksekokulu çatısı altında kurulmuştur. İlk öğrenci sayımız on birdi. E, ilerleyen süreç sonucunda e, bugün okulumuzdaki, e, bölümümüzdeki daha doğrusu öğrenci sayımız yüz altmış altıya çıktı. Motorlu Araçlar ve <clears throat> Ulaştırma Teknolojisi bölümü altında Motor Teknolojisi Programı ve Uçak Teknolojisi Programı bulunmaktadır. Motor Teknolojisi Programı'nda seksen bir öğrencimiz, Uçak Teknolojisi Programı'nda ise seksen beş öğrencimiz bulunmaktadır. Bölümümüz yirmi iki yıldır eğitim ve öğretime devam etmektedir. Son iki yıla kadar Süleyman Demirel Üniversitesi çatısı altındaydı. Daha sonra İSUBU yani Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi çatısı altına geçtik ve eğitim ve öğretimimize devam etmekteyiz.
Hocam Motorlu Araçlar ve Ulaşım Teknolojisi bölümünün amacı nedir?
Motorlu Araçlar ve Ulaştırma Teknolojileri Bölümünün amacı nedir? Bölümümüz ön lisans programında eğitim öğretim vermektedir. Buradaki amaç ülkemizin ihtiyacı olan tekniker ihtiyacını karşılamak. Nedir teknikerlik? Mühendis ile usta, yani çalışan arasındaki hem teori hem de uygulama açısından yetkin teknik eleman anlamını taşımaktadır. Dolayısıyla mühendislik bilimlerinin, teorisinin ustalara pratik olarak aktarılmasını sağlayan bir görev üstlenmektedir bizim öğrencilerimiz. Dolayısıyla işletmelerde, fabrikalarda, atölyelerde ve bulunduğu kısım ve birimlerde işlemlerin en iyi şekilde olması için çaba sarf etmektedir öğrencilerimiz.
D G S ile öğrencilerimiz hangi bölümleri tercih edebilir?
D G S ile öğrencilerimiz çok değişik bölümlere ne yapmaktadır?
Bir sürü mühendislikleri.
E, girmektedir. Bunların başında Mühendislik Fakültesi, Motor Mühendisliği, ondan sonra Makina Mühendisliği, Endüstri Mühendislik, uçak gövde motor bakım bölümleri, gemi ve deniz teknoloji mühendisliği, enerji yönetimi, enerji sistemleri mühendisliği, endüstri mühendislik, endüstri ve sistem mühendisliği bölümlerine D G S ile geçiş yapabilmektedirler. Ayrıca Anadolu Lisesi, şey, pardon özür dilerim, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin İşletme ve İktisat bölümlerine ne yapmaktadır? E, dikey geçişle geçebilmekte. Aynı zamanda Atatürk Üniversitesi ile İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretim e, fakültelerine ne yapmaktalardır? E, dikey geçişle geçebilmektedirler.
Bu bölümde okuyan ya da okumayı düşünen öğrencilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Şimdi biliyorsunuz otomotiv dünyada, dünya endüstrisinde çok büyük bir önem arz etmekte, büyük bir e, potansiyele sahiptir.
Evet.
Bugün iş makinalarından tutun da binek araçlarına, taşıt araçlarına hepsinde e, ne yapmaktadır? Otomotiv e, teknolojisi e, ön planda yer almaktadır. E, bir otomotivin, bir e, taşıtın ana kalbi olan motordur. Bu motorların e, ne yapılması gerekiyor? İmal edilmesi gerekiyor. E, İmal edildikten sonra, üretildikten sonra taşıtlara e, bağlanması ve taşıtların hareket ettirilmesi ve sonuçta iş elde edilmesi sağlanmaktadır. Dolayısıyla bizim bu bölümümüzü okuyan öğrenciler ve okumak isteyen öğrenciler hem motorlu taşıtların ana gövdesi, şasi kısımları ve motorlar üzerinde detaylı bilgilere sahip olmak şart, olmak şartıyla detaylı bilgilere sahip olup hem teorik hem de uygulama olarak yetilerini ne yapacaktır? Geliştirecek, geliştireceklerdir. Dolayısıyla Buradan mezun olan öğrencilerimiz işletmelerde, fabrikalarda, atölyelerde, kamu ve özel sektörün bakım, onarım kısımlarında iş bulmakta ve buralarda yetkin bir şekilde çalışmaktadır. Tekniker ünvanı aldıkları için bu ünvana sahip olan tüm kadrolarda iş bulabilmektedir öğrencilerimiz. Dolayısıyla <clears throat> buralardaki çalışmaların, buralardaki işlemlerin hem düzenli bir şekilde yapılmasını hem gerektiğinde teknik olarak anında herhangi bir arıza, bir aksaklık sırasında müdahale edebilme yetilerine sahiptir. Aynı zamanda öğrencilerimiz buralarda e, ünvanlarının gerektiği kadrolarda eğitici olarak görev almakta, iş yerlerinin e, işle ilgili kısımlarında. Aynı zamanda grup liderlikleri yapabilmektedirler. Aynı zamanda da e, işte yan sanayide olsun, efendime söyleyeyim ana dallarda olsun, e, üst ile alt arasındaki iletişimin sağlanması, sağlıklı bir şekilde işlemlerin yürütülmesine yardımcı olmaktadır. Bundan dolayı öğrencilerimizin buraları tavsiye, seçmesini tavsiye ederim.
Ee, teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah.
Ülkemizin her alanda olduğu gibi bu alanda da üretime ihtiyacı var. Son yıllarda ülkemizin, hatta Cumhurbaşkanımızın da çok önem verdiği, bizlerin de gurur duyduğu iki bin yirmi ikide bir otomobil pro-, yerli otomobil projemiz var.
Evet.
Bu, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi biliyorsunuz günümüzde motorlu taşıtların motorlarının güç üretmesi için gerekli olan fosil yakıtlardan faydalanıyoruz. Bu fosil yakıtlar zaman içerisinde ne yapmakta artık bitecektir, bitmek üzeredir. Dolayısıyla enerji kavgaları da bundan dolayı ortaya çıkmaktadır. Bizim yerli olarak üreteceğimiz aracımız şu an için elektrikli bir araçtır.
Evet.
Ki yenilenebilir enerji olarak ne yapıyoruz? Elektrikli enerjisini söylüyoruz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle, çok büyük özverisiyle bu yola başvurulmuştur. Elektrikli bir araç üretmek e, hakikaten e, çok gurur verici bir durumdur.
Evet, yerli olması da özellikle.
Yerli olması açısından. E, bundan dolayı e, yeni teknolojiler, yeni araçların üretilmesinde özellikle bizim öğrencilerimizin, mezun ettiğimiz öğrencilerimizin e, bu alanlarda çalışmalarını bekliyoruz ki çalışacak, çalışacaklar çok büyük potansiyel var.
Büyük bir fırsat onlar için de.
Hatta ben e, yıllar önce, iki bin iki yıllarında otomotiv elektriği dersimiz var. Otoelektrik elektroniği dersimiz var. Onda derse gidiyorum.
Öğrencilerimiz de ikinci sınıftalar, e, dediler ki hocam proje yapacağız. Sistem analiz ve tasarım dersinde var. İkinci sınıftaki dersimiz. Ama birinci sınıf öğrenciler de projesi. Pekala dedim. Ben size bir proje vereyim, bir e, konu vereyim, onu yapalım. Ne yapacağız hocam? Bir heyecan geldi öğrencilerimize. Ben dedim güneş enerjisiyle hareket eden bir araba yapalım. Yok hocam olmaz. Ne yaptık? Daha şu aynen şu hareketi yaptım. Olacak dedim, masaya elimi. Ben dedim gerekli size yardımcı, maddi manevi olarak. Neyse önce bir araştırın dedim. Araştırdılar, şey yaptılar. Geldiler, hocam olabilirmiş. Tamam olur. Başladık. Hocam arabayı ne yapacağız? İşte şasisini nasıl yapacağız? İşte kaportasını yapacağız. Dedim hazırdan bir tane büyük oyuncak araba. Ama uzaktan kumandalı. Büyük arabalar var ya.
Evet.
Onlardan aldılar. Ondan sonra işte hesaplarını yaptırdım. Ben de yardımcı oldum. E dedim ki şu kadar güneş paneli alacaksınız. Elektrik motorunu şey yaptık. Yerleştirdik. Yıl bakın iki bin iki. Ve öğrencilerimiz yaptılar, koydular. Bir tane de batarya aldılar, şarj edilebilir. E, hocam çalışacak mı? Heyecanlılar. Çalışacak. Uzaktan kumandayla çalıştırdık. E, hocam zaten batarya doluyordu dediler. E, tamam dedim, bataryayı gelin şeyde, e, koridorda bitirinceye kadar aracı hareket etti. Bitirinceye kadar aracı hareket ettirdiler. Ondan sonra bitti. Artık şarjı bitti batarya. Çıkarın güneşe, çıkardılar. Araba başladı şarj olmaya ve araç hareket etmeye başladı. Çocuklar çok mutlu oldu ve özveriyle hocam bir tane daha yapalım. Daha değişik projeler falan da yaptırdık. Efendim işte e, havayla çalışan motorlar yaptırdık. Efendime söyleyeyim yine suyun analiz, elektroliz edilerek hidrojen üretip hidrojenle e, motoru çalıştırdık. Hatta bir tane jeneratör aldık. E, benzinli jeneratör. Onun üzerine bunu tatbik ettik. Oluşturduğumuz modülü ve bu modül üzerinde üretilen e, hidrojeni sisteme verdik, çalıştırdık. Samimiyetle söylüyorum, çok güzel sonuçlar elde ettik. Halen e, atölyemizde bu e, yapmış olduğumuz projeler durmakta. Ve öğrenciler bunları gördükçe, şey yaptıkça hevesleri artıyor.
Hevesleri artıyor.
Hocam biz bunları ileride daha büyük iş yerlerinde uygulayacağız diye söz verdiler.
Evet, azim geliyor.
Azimde gelenlere geldi.
Aynen.
Evet.
Hocam eklemek istediğiniz başka bir şey var mı peki?
Eklemek istediğim başka şeyler, çok şeyler var aslında. Burada süremiz belki kısıtlıdır, uzun uzun anlatmaya isterdim ama Bu bölüm geleceğin, gerçekten söylüyorum, önemli bölümlerinden birisi. E, bakın e, her bir endüstri dalında, her bir e, işletmede mutlaka mutlaka kamyon olsun, otobüs olsun, ne diyeyim sana söyleyeyim, e, trailer olsun, binek otomobiller olsun, bunlar bir karşımıza çıkıyor.
Askeri savunma araçlarımızda da aynı.
Askeri savunma araçları, onlara ayrıyeten girecektim. E, dolayısıyla e, önemli bir bölüm. Bundan dolayı öğrencilerimizin bu bölümlerini yapmasını istiyorum. Seçmelerini istiyorum. Ama seçmekle iş kalmıyor.
Evet, evet, evet.
İsteyerek seçmelerini istiyorum.
Evet.
Ve e, okulda da gerekli dersleri, teorik ve uygulama derslerini en iyi şekilde takip edip, en iyi şekilde e, okulda eğitimlerini, öğretimlerini alıp e, vatana, millete faydalı birer fert olmalarını istiyorum. Askeri savunma araçları dediniz. Bakın e, zırhlı araçlar, tanklar, ondan sonra günümüzün e, iftiharla e, bahsettiğimiz İHA'lar, SİHA'lar.
Evet. Tanklarımız, helikopterlerimiz. Evet.
Bunların hepsi mutlaka mutlaka bir enerji tüketip bir iş elde eden makineler, cihazlar, e, motorlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunları geliştirmek bizim için çok önemli.
Evet.
Ve boynumuzun da borcu.
Bence de. <laughs> Evet.
Değil mi? Evet.
Hocam değinmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Değinmek istediğimiz başka konular, öğrencilerimin ben şey olarak da söyleyeyim, okulumuzda hangi dersler yapılmakta, okulumuzda ne gibi eğitim verilmektedir, ondan bahsetmek istiyorum. Teorik ve pratik uygulama olarak derslerimizi işlemekteyiz. Teorik dersler sınıflarda, uygulamalı derslerde laboratuvar ve atölyelerimizde yapılmaktadır. E, hakikaten geniş çaplı, e, kuvvetli bir e, atölyemiz var.
Evet.
Bu e, atölyede öğrencilerimiz bir fiil işlemlerini uygulayarak, yaparak e, öğrenimlerini sağlıyorlar. Hem görsel hem de uygulama olarak e, eğitimlere devam ediyoruz. E, burada şundan da bahsetmek istiyorum. Derslerimizde arkadaşlar e, değişik derslerimiz var. Üniversite ortak seçmeli dersler haricinde e, dört dönemde bayağı siz de araştırmışsınız, e, ders sayımız fazla.
Evet, araştırdım hocam.
İşte malzeme teknolojisi, teknolojinin bilimsel ilkeleri, otomotiv elektriği, motor teknolojisi, ölçme tekniği, dizel motorları ve yakıt enjeksiyon sistemi, otomotiv elektroniği, meslek resim, termodinamik, bunlar birinci sınıfta okutulan derslerimiz. E, ikinci sınıfta ise e, motor test ayar, güç aktarma organları, hareket kontrol sistemleri, buji ile ateşleme motorlar ve yakıt sistemleri, bilgisayar destekli çizim, makine elemanları, alternatif motorlar ve yakıtlar, taşıtlar mekaniği, sistem analiz ve tasarım, motor yenileştirme, hidrolik, pnömatik, taşıt güvenlik sistemleri, yağlar ve e, yağlama sistemleri derslerini e, hem uygulamalı hem teorik olarak öğrencilerimize vermekteyiz.
Çok geniş çaplı bir bölüm aslında.
Yani bölümümüz çok geniş çaplı.
Evet.
Bu sadece e, motor teknolojisi, otomotiv teknolojisi programı dersleri. Bir de ayrıca bölümümüz çatısı altında uçak teknolojisi programı var. Onu da yarın programdaki arkadaşımız Mustafa Bey aktaracak sizlere.
Evet. Motorlu Araçlar ve Ulaşım Teknoloji bölümüyle ilgili bilgileri Nihat hocamızdan aldık. Davetimizi kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Saat on beş sıfır sıfırda Makine ve Metal Teknolojileri Doktor Öğretim Görevlisi Murat Aydın hocamızla birlikte olacağız. Bizden, bizlerden ayrılmayın.